Kapı açıldı. Kapı açıldı. Kapı açıldı.
Ha.
Buyurun.
Gel Mesut gel.
Ha. Ha.
Baba?
Bu ne lan?
Ne oluyor burada?
Bu kadın kim ya?
Bir durun oğlum. Bir saniye. Bir durun.
Aa, Meryem.
Nasılsın Nazike abla?
İyiyim. Hayırdır?
Usta hayırlı işler. Ben de sana portakal getirmiştim s**sin diye ama <laughs> sen başka şey s**sin.
Ya Meryem Hanım senin bunu yemeye gelmiş. E, e, ilacın vardı ya hani sırtıma.
Ha.
Evet.
O iyi geldi.
Verdim.
Evet evet sürdü.
Hani komşuluk öldü mü dedim. Fena mı etmişim?
Bu nasıl komşuluk ya?
Hmm.
İyi etmişsin kızım. Çok iyi etmişsin. Derin dert görmesin.
Ya vallahi çok iyi geldi. E, bir yavaş, bir hafif sağ olsun tabii.
Oh oh aman iyi.
Ha, şey, e, biz deriz bundan sonrasına. E, şey yaparız biz, biz tutmayalım sizi.
Usta nasıl oldun?
İyiyim.
Sırtın falan.
İyi.
Meryem olunca tabii iyi geldi tabii. <laughs>
Sus lan sus. Sus, konuşacak mısın sen? Konuşma artık.
Tamam tamam dur tamam. Ne kızıyorsun ya, ne dedim ben ya? Şş, ben de istersen. Bak pamuk gibi var.
Yeter be. Yeter.